Aşağıdakilerden hangisinde ayraçla verilen sorunun cevabı yer almamaktadır? Stres nedir sorusunun cevabı vardır. A seçeneğinde uyum sağlanması ya da tepki verilmesi gerekli herhangi bir tehlike anında vücudun gösterdiği doğal bir reaksiyon, ruhsal bir gerilimdir stres. Bakın, stres ifadesine kadar olan kısımda zaten stres tanımlanmıştır. Dolayısıyla bu sorunun cevabı bu parçada bulunmaktadır. Stresin belirtileri nelerdir? Bakın, kalp çarpıntısı, ağrı ve yorgunluk hissi, isteksizlik, yalnız hissetmek, unutkanlık, uyku bozukluğu. Bunlar stresin göstergeleridir, belirtileridir. Dolayısıyla bu sorunun da cevabı bu parçada bulunmaktadır. Stresi oluşturan unsurlar nelerdir? Evet, temel etken, en temel etken nedir? Kaygılı ve karamsar bir mizaca sahip olmaktır. Bunun dışında iş, okul, ev değişikliği, üniversiteye başlamak, okulu bitirmek, hastalık, doğal afetler, kaza gibi travmatik olaylar da yine stresin kaynağı olabilir. Dolayısıyla oluşturan unsurlar sayılmıştır bize. Bu sorunun cevabı vardır. Stresle baş etme yolları nelerdir? Evet, bununla ilgili günlük kayıtlar tutmak farkındalığı artıracaktır deniliyor. Ve stres anında uygulanabilecek bir takım nefes ve gevşeme egzersizleri vardır. Bunlar onunla baş etme yollarıdır. Yine bu parçada bu soruya cevap verilmiştir. Stressiz bir yaşam mümkün müdür sorusuna bu parçada cevap verilmemiştir. Yani stresin bir itici güç, bir motivasyon kaynağı olduğu, az olmasının ya da çok olmasının bir takım sorunlara yol açacağı ifade edilmiştir. Ama stressiz bir yaşam mümkün müdür değil midir? Bununla ilgili bir anlatım yapılmamıştır. Cevabımız E seçeneğidir.